Ülkemize, dünya insanlığına faydalar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, hepimizin malumu. Birebir konuştuğumuzda, medyada, çarşıda, pazarda bu ülkenin durumu ne olacak, bu ülke nereye gidiyor diye herkeste bir endişe, kaygı, karamsarlık söz konusu. Ama bu kaygı, endişe, karamsarlık bir tek iktidar yetkililerinde yok. Sayın Maliye Bakanı bizim de hemşerimiz Sayın Nurettin Nebati Bey buyuruyor, diyor ki dünya bize gıptayla bakıyor. Bu Sayın Bakanımız bu bakışa bir şey dikmiş yani, bir kafayı takmış. Daha önce de ışıl ışıl ediyordu öyle gözleri. Ama geldiğimiz noktada kardeş, dünya bize maalesef gıptayla bakmıyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, yanı başımızda Yunanistan var. Yunanistan dünya ülkelerinden dış borç olarak %1, döviz bazında %1 ile borçlanıyor. Biz %8,5 artı %3'te Libor var, %11,5'la borçlanıyoruz. Yani tabiri caizse biz dünyada tefecilerin eline düşmüşüz, baş aşağı gidiyoruz. Bakın sevgili kardeşlerim, belki bir insan bireysel olarak şunu düşünebilir. Benim halim vaktim iyi. Biz de şöyle düşünebiliriz. Marketler doluyor, alışveriş merkezleri doluyor, araba kuyrukları var, herkesin durumu iyi. Ama sevgili kardeşlerim, yani ufuklardaki kara bulutlarda tsunami habercisi var. Ülke batıyor, ülke batıyor. Kara delikler çoğalmış, dış ticaret açığı, bütçe açığı, cari açık almış başını gidiyor. Biz ülkenin geleceğini ipotek altına vermişiz. Bu iktidar ülkemizin geleceği, ihtiyat akçesi bitti, elimizdeki Petkim, Tüpraş, Ereğli Demir Çelik, Galataport, limanlar, emlak, milli emlakın arazileri hepsini sattık. Onlar da bitti. Boğazımıza kadar borca girmişiz. Borcumuz ana paramızı geçti. Böyle bir durumda bakıyorsun, müracaat var, dosyaya gelmiş. Yani Türkiye'de hukuk yok. Bir yılda Anayasa Mahkemesi'ne gelen dosya sayısı 110 bin. Türkiye'de hukuk işlemiyor, yargı işlemiyor. Sayın Cumhurbaşkanı işine gelirse kabul ediyor, işine gelmezse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını kabul etmiyor. Halbuki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı bizim anayasa niteliğinde. Biz oraya imza atmışız, taahhüt etmişiz, bu kararları tanıyacağız diye. Tanımamak, siz tanımadığınız zaman hukuk devleti sayılmazsınız, hukuk devleti de sayılmadığınız zaman dünya ülkeleri size farklı bir gözle bakar ve o ülkede ne ekonomi kalkınır, ne yatırım gelir ve de halkınız perperişan.